Değerli dostlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu siyasi etik. Diyeceksiniz ki bu siyasi etik konusu nereden çıktı? Biliyorsunuz son bir iki haftadır siyasetçilerimizin özellikle iktidar kanadına yönelik e, milletvekillerinin ve tabii cevabi olarak da muhalefet parti milletvekillerinin bir konuşması var. Ali Babacan'ın Deva Partisi ve e, Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi seçimlere girsin mi, girmesin mi? Olası bir seçimde milletvekili transferini engellemek için ne yapılır? Oy oranları, oy paylaşımları nasıl olmaz, nasıl oldurulur? Bunun tartışması. Bu tartışmalarda e, özellikle ana akım medyanın önemli kanallarında, ulusal kanallarında e, hepimizin yıllardır aşina olduğumuz, hiç değişmeyen biliyorsunuz yirmi yirmi beş tane kişi var. Bunların bir kısmı profesör, bir kısmı hukukçu, bir kısmı eski milletvekili, bir kısmı gazeteci, bir kısmı e, siyasi analist. Ama ne hikmetse seksen üç milyonluk Türkiye'de yirmi beş tane kafası çalışan adamdan başka hiçbirimizin demek ki kafası çalışmıyor ki ya da başka çalışan kimse yok ki sadece bu kişilere bize izletili, izlettiriliyor. Ve gündemde Covid bitti. Covid'in etkileriyle ekonomik sıkıntılar, işsizlik, açlık ve yaşanan problemler bitti. E, tek derdimiz bizim şimdi e, olası bir seçimde hangi partiler girsin, hangi partiler girmesin, neler yapılsın. Oysa ülkenin gündemi bu değil. Ekmek, açlık, işsizlik, sıkıntı. Şu anda siyasi etik aslında sokakta, siyasi etik İşkur'un önünde iş arayan işsiz kalmış insanlarımız. Ee, siyasi etik şu anda tarlada iki liraya üretilen domatesi on liraya almak zorunda olan halkımız. Siyasi etik yarın bir gün çocuğunu nasıl geçindirecek, nasıl evine ekmek götürecek diye düşünen kişiler. Siyasi etik faturasını nasıl ödeyeceğini düşünen emekliler. Siyasi etik evin kirasını nasıl ödeyeceğini düşünen işsizler ve tüm halkımız. Siyasi etik bu. Ha, siyasi etiğe e, pek çok örnek birazdan vereceğim. Ama maalesef bu yirmi yirmi beş kişi her konuda fikir sahibiler. Bugünlerde dikkat ediyorsanız televizyonlarda, bu programlarda artık bu kişileri sıkça izlemeye başladık. Covid konusu bitti. Artık bunları tartışıyoruz. Ekonomi düzeldi. Biliyorsunuz pazartesinden itibaren de restoranlar da açılmaya başlıyor.
Ama unuttuğumuz bir şey var. Sosyal mesafe kuralı nedeniyle bu restoranlar, bu çalışacak olan iş yerleri neredeyse yüzde elli kapasiteyle çalışacak. Yani pat diye işsizliği, ekonomi düzelmeyecek. Zaten insanlar çok büyük darbe aldı. En büyük holdinginden en küçük e, ticari işletmeye, ne bileyim mahallemizde bakkala kadar, çiftçisinden işçisine, dar gelirli memurdan emeklisine kadar. Zaten bu dönemde zaten sıkıntılar vardı. Bunların pek çoğu işsiz kaldı. Pek çok kişi e, bir anda kendini sokakta buldu, işsiz buldu, ne yapacağını şaşırdı. Ve böyle bir sıkıntılı ortamda bizim siyasetçilerimizin şu andaki gündemi kim seçime girsin, kim giremesin, bu siyasi etiği e, nasıl düzenleriz, ek kanunlarla mı, e, onlarla mı, bunlarla mı? E, ama siyasi etik aslında bu değil. E, siyasi etikten bahsetmek gerekiyorsa ben burada birkaç öneride bulunmak istiyorum size. Yapabiliyorsanız örneğin bir öneride bulunayım. Devlet bütçesinden, aslında devletin verdiği bir para değil, halkın ödediği vergilerle toplanan paralardan biliyorsunuz siyasi partilere yardım yapılıyor. Milyonlarca lira tutarında. Şu dönemde o devletten aldığınız, hazineden aldığınız paraların hiç değilse yüzde kırkını ellisinden sarfı nazar edin. O size verilmemesi gereken paralar işsiz kalan vatandaşlarımıza dağıtılsın. Alın size bir siyasi etik. Ha, e, makam harcamalarınızdan kısabilirsiniz mesela. Makam harcamalarınızdan kısabilirsiniz. Bugün Alman Başbakanı Merkel'in altında dahi olmayan arabalar, bazı arabalar, lüks arabalar valilerimizin altında, bazı valilerimizin altında. En azından bunlardan sarfı nazar edersiniz. Alın size siyasi etik. Siyasi etik bu. Ee, ya da şu anda çalışan milletvekillerimiz aşağı yukarı yirmi üç bin liraya yakın. Emekli milletvekilleri de on üç bin lira civarında maaş alıyorlar. Türkiye'de yüz binlerce e, E Y T varken, yani emekli yaşa takılan insanlar e, emekli olayım bir işe daha gireyim de anca geçinebilirim diye hesap yaparken bir dönem milletvekili yapmakla beraber ömür boyu ayda on iki on üç bin lira maaş alıyorlar. Bunların bir kısmından vazgeçebilirsiniz. Alın siyasi etik, o kadar çok memleketi seviyorsanız, halkı seviyorsanız böyle onu yapın. Beyler, bayanlar ama özellikle beyler, siyasetçi beyler. Siyasi etik nedir biliyor musunuz? Dün bir ülkenin liderine iktidara gelirsen ya da iktidar ortağı olursam senin yedi sülalenine hesap soracağım deyip ondan sonra o kişiyle ortak olmamaktır. Dün başka konuşup bugün başka konuşmamaktır. Ya o sözleri dün söylemeyeceksiniz ya bugün gereğini yapacaksınız. Siyasi etik budur. Size öneriler de sayıyorum.
Çıkmışsınız televizyonlarda, ülke yangın yeri, insanlar perişan vaziyette, herkes faturasını nasıl ödeyecek, kiramını nasıl ödeyecek, e, çocuğumun harçlığını nasıl vereceğim, önümü nasıl göreceğim diye düşünürken siz bu tartışmaları yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz bu tartışmaları? yirmi yirmi beş tane hiç değişmeyen, Türkiye'nin seksen üç milyonluk Türkiye'nin en zeki, en bilgili ve fikir sahibi insanlarıyla gündem değiştirerekten yapıyorsunuz. Ülkenin gerçek sorunlarını konuşmadan yaptırıyorsunuz. Bu insanlar öyle fikir sahibi, öyle bilgi sahibi ki bugün birisi çıksa dese ki e, Covid aşısıyla ilgili bir toplantı yapmamız gerekiyor. Hangi aşı Covid'e iyi gelir? Bu kişilerin de görüşünü alalım deseler neredeyse onunla ilgili fikirleri dahi var. Değerli medyamız, değerli siyasetçilerimiz, gerçekten bizi, Türk halkını e, zaman zaman aptal yerine koyuyorsunuz. Bu ayıp oluyor. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Yapıyorsanız bakın size e, siyasi etikle ilgili örnekler veriyorum. Ya da şunu yapın. O kadar Türk halkına saygınız varsa, görüşlerine saygınız varsa buyurun önümüz güz, yazdan sonra. Eylül sonu Ekim ayında bir referandum yapın. Ve halka üç tane soru sorun. Bir, bakın üç tane. Ee, sorularda şu olsun. Seçim barajı kalksın mı kalkmasın mı? Ya da yüzde beş, yüzde iki olsun mu olmasın mı? Evet, hayır. Ee, onun dışında milletvekilleri iki dönem seçilsin ya da seçilmesin. Yani iki dönem nedir? dört artı dört ya da beş artı beş. İki dönemden fazla seçilsin mi seçilmesin mi? Batı yapıyor. Amerikan başkanı bile iki dönem seçilebiliyor. Cevap evet, hayır. Bir soru daha sorun. Deyin ki milletvekillerini, listedeki milletvekillerini tercihli oy sistemiyle halk belirlesin mi belirlemesin mi? Üç soru sorun. Madem o kadar halka saygınız var, o kadar milleti başınızın üstünde diyorsunuz, en büyük irade millet diyorsunuz, her şeye referandum yaptınız. Bir de bir, bir referandum daha yapın. Ne siyasi parti kanunlarının tartışması olur, ne biz her akşam bu yirmi beş kişiyi dinlemek zorunda kalırız, ne ülkede bir daha e, demokratik bir seçim oldu olmadı tartışması olur. Halk da cevabını verir, ona göre kararlar alınır. Tabii halk tabiriyle soruyorum bunu. Sıkıyorsa, sıkıyorsa yapın. Bence halka bir parça saygınız varsa ve yapabiliyorsanız bunu yapın. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz. Şu anda mecliste bulunan sayın milletvekillerimizin neredeyse yüzde sekseni bir daha o parlamentoyu o zaman göremez. E o kadar da olacak. O kadar da olacak. Değerli milletvekillerimiz, Bakın şu dönemde e, konuşulacak bir tek konu var. Gerçekten ekonomi. Daha seçime var aslında. Bu tartışmaların hiçbirinin anlamı yok. Dolayısıyla hatta hatta muhalefetin de önerilerine hiçbir ön yargıda bulunmaksızın bir araya gelerek de liderler gelmeyebilir. Onlar birbirleriyle zaten ağzına gelmedik şeyler söylüyorlar. Onun için belki hani yüz yüze bakacak halleri kalmamıştır. Ama bir araya gelerek yetkililerinizle bu işsizliği nasıl çözeriz? Örneğin katma değer vergisini nasıl düşürürüz? Ee, kapanan, bir süre açılmayan ve yeni açılan ancak yüzde elli ile çalışmak zorunda kalacak dükkanların, iş yerlerinin stopajını sıfırlayabilir miyiz? Bunları tartışın. Bunları tartışın. Ali Babacan ya da Ahmet Davutoğlu gelecekse siyasi partiler kanunu var. Gerekli koşullarını yerine getiriyorsa zaten seçme var, girer. Bunları tartışın. Değerli milletvekilleri, eğer bir parça Türk halkına ve Türkiye'ye saygınız varsa yapmanız gereken bunlar. Türkiye'nin gündemi kimin koltukta daha ne kadar oturacağı, ne kadar seçileceği, kimin iktidara gelip gelmeyeceği, kimin muhalefet olacağı değil. Türkiye'nin gündemi hakikaten ekmek. Allah aşkına gerçekten söylüyorum. Bir kendinize gelin. Bir kendinize gelin. Ha bunu da yapamıyor musunuz? Alışkanlıklarınız, huylarınız, bilginiz, görgünüz buna el vermiyor mu? Allah aşkına o zaman susun. Hiçbir şey söylemeyin. Biz de televizyonlarda hep aynı şeyleri söyleyen bu yirmi yirmi beş kişiyi seyretmek zorunda kalmayalım. Ülkenin gündemiyle, gerçeklerle ilgili çözüm önerileriyle bunları tartışalım, bunları görüşelim. Değerli dostlar, sizler vesilesiyle siyasi gündemi bir yönüyle, siyasi etik gündemiyle bu videomda değerlendirmek istedim. Abone olmanız, beğendiyseniz beğenmeniz, paylaşmanız dileğiyle hepinize saygı, sevgi ve kimseye muhtaç olmadığınız, hiçbir kişi ya da kuruma muhtaç olmadığınız güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.